Evet, soruların devamına devam edelim. Hangi sayının altı katının on altı fazlası bin üç yüzdür demiş. Bu tarz sorularda ters işlem yapacağız. Yani sondan başa doğru ne söylüyorsa tersini yaparak geleceksiniz. Yani biz bir sayı varmış, onun on altı fazlasını aldığımızda bin üç yüz yapıyormuş. O zaman ne yaparız? bin üç yüzden bin üç yüzden on altıyı çıkartırım. Fazlası dediği için ters işlemi on altıyı çıkartmak olur. ondan altı çıktı dört, buraya dokuz kaldı. dokuzdan, e, bir çıktı sekiz. Burada iki kaldı, burada bir kaldı. Şimdi bir sayı varmış. Bu sayının altı katını alınca bin iki yüz seksen dört çıkıyormuş. Ters işlemimiz ne olacak? Bölme olacak yine. bin iki yüz seksen dördü altıya bölüyoruz. on ikinin içinde altı iki kere var. iki kere altı on iki kaldı sıfır. sekizi indirdim. sekizin içinde altı bir kere var. bir kere altı altı kaldı iki. dördü indirdim. Yukarıda indirdiğim sayı bitene kadar devam edeceğim. yirmi dördün içinde altı dört kere var. dört kere altı yirmi dört sıfır sıfır. Demek ki o sayı iki yüz on dörtmüş. Bakın bunu teyit de edebilirsiniz. Dersiniz ki iki yüz on dördün altı katını ben alayım. Sonra bir de on altı fazlasını alayım. Cevap bin üç yüz çıkacak mı diye bir teyit de edebilirsiniz. on ikinci soruya geldik. Bir otomobil üç yüz kilometrede on beş litre yakıt tüketiyor. Bu araç yüz kilometrede kaç litre yakıt tüketiyor? Şimdi üç yüz kilometrede on beş litre yakıt tüketiyormuş. O zaman üç yüz ve yüz kilometre arasında kaç kat var ya da bölündüğünde kaç olur? Ona bakarsınız. üç yüz kilometrenin içinde kaç tane yüz var? Ne yaparız? İki taraftan da ikişer sıfır silip çöpe atabiliriz. üçün içinde bir, üç kere vardır deriz. Şimdi bunlar birbirlerinin üç katı olduğu için yakıt tüketimi de üç katına çıkmış oluyor. O zaman, e, yüz, yüz kilometreye odaklandığımız zaman on beşi biz üçe böleceğiz ki o yüz kilometrede beş litre yakıt tükettiğini bulmuş olacağız. Geldik on üçüncü soruya. sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye aldığımız çamaşır makinesinin iki bin dört yüz elli dokuz T L'sini peşin ödedik. Geri kalanı ise dokuz eşit taksitle ödeyeceğiz. Her taksit için kaç T L ödememiz gerekir diyor. Önce bir peşin verdiğimiz parayı ne yaparız? İşin içinden çıkartırız. Kalanları deriz ki abi benim param yok. Bunu biz dokuz eşit taksite bölelim. sıfır, dört, beş, altı kaldı. Kalanları da yani altı bin beş yüz kırkı da dokuza bölüyoruz. altının içinde dokuz yok. altmış beşin içinde dokuz ararız. yedi kere dokuz kaç yapar? altmış üç yapar. Tabii bu soruları yapabilmek için pratikten çarpım tablosunu ezbere bilmek gerekiyor. dördü aşağı indirdim. yirmi dördün içinde dokuz kaç kere var? Yakın olarak iki kere var. iki kere dokuz on sekiz kaldı altı. sıfırı da indirdim. Evet, altmışı dokuza bölüyoruz. Tam bölünen bir sayı gelmiyor. Muhtemelen ufak bir hata yaptık ya da soruda hata var.
Yani biz doğru gidiyoruz. iki kere dokuz demiyoruz tabii ki, bir dakika. altı kere dokuz diyoruz. altı kere dokuz elli dört kaldı. altı. yedi yüz yirmi altı T L her taksitte öderiz. Her taksitte öderiz. E, altı T L size kalır ya son taksitte altı T L fazla ödeyeceksiniz. Bu şekilde bulabiliriz. on dördüncü soruya gidelim. Bir çiftlikteki koyun ve tavukların ayak sayıları toplamı dört yüz seksen dörttür. Bakın ayak sayıları toplamı demiş. Çiftlikte doksan tavuk olduğuna göre kaç tane koyun vardır? Tavukların ayak sayısı kaçtı? iki taneydi. doksan ile ikiyi çarparsak yüz seksen yapar. Tüm ayak sayısından yüz sekseni çıkartın. dört, sıfır, üç. üç yüz dördü ne yapacağız çocuklar? Koyunları bulmaya çalıştığım için ve bir koyunda dört ayak olduğu için bu koyunların ayak sayısı oldu. üç yüz dördü dörde böldük. üçün içinde yok. otuzun içinde dört, yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi dördün içinde dört, altı kere var. yirmi dördümüzü yazdık. yetmiş altı tane koyun vardır. Şimdi aslında yukarıdaki mesela taksitli soruda da bunun tam bölünmesi gerekiyordu ama bölünmeyen bir sayı geldi. Tabii bunun da yorumlamaları var. İşte mesela dediğim gibi her taksitte yedi yüz yirmi altı ödersin ama son taksitini mesela altı T L fazla ödermiş, ödemiş gibi düşünebiliriz. Evet, on beşinci sorudan devam edelim. Defne düzenli olarak kitap okumaktadır. Bir ayda toplam dokuz yüz altmış sayfa kitap okuduğuna göre bir günde ortalama kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi toplam verilmiş ve parçası istendiğine göre burada bir bölme işlemi gizli. Genelde biz ayları otuz gün kabul ederiz. Yani dokuz yüz altmışı otuza böleceksiniz. Ne yapacağız? Yine kolay yöntemleri hiçbir zaman unutmuyoruz. İki taraftan eşit miktarda sıfır silme hakkımız vardı. doksan altıyı üçe bölüyoruz. dokuzun içinde üç, üç kere var. üç kere üç dokuz, sıfır kaldı. altıyı indirdim. altının içinde üç, iki kere var diyoruz. iki kere üç, altı diyoruz. Kalan sıfır. Demek ki her gün, her gün otuz iki sayfa okursa kitabı dokuz yüz altmış sayfayı bitirmiş oluyor. Devam edelim. Deniz dört paket tatlı alıp satıcıya dört yüz T L uzatıyor. O zaman bir paket kaç liradır? Günlük hayattan da düşünebilirsiniz. Biraz basit de düşünmek lazım herhalde bazı şeyleri. yüz T L, yüz T L bir paket diyebiliriz. Satıcı kırk sekiz lira para üstü verdiğine göre bir paket tatlı, aa, özür, sorunun sonunu okumadık tabii ki böyle. Ne yapıyoruz? dört yüz T L uzattık mı? dört yüz T L tutmamış. kırk sekiz lirada para üstü almışız. O zaman ne yaparım? dört yüzden kırk sekizi çıkartırım. kırkı çıkartsaydım ya da elliyi çıkartsaydım ne olurdu? üç yüz elli olurdu. Ama biz kırk sekiz çıkartıyoruz. Yani üç yüz elli iki lira para üstü. Yani tutmuş tatlımızın her dört paketin tamamı. üç yüz elli ikiye o zaman dörde bölelim.
üçün içinde dört yok. otuz beşin içinde dört arıyoruz. yedi kere dört yirmi sekiz yapalım bir. sekiz kere dört özür dilerim. sekiz kere dört otuz iki oldu. otuz iki kaldı üç sıfır. otuz iki oldu yine. Yine sekiz kere dört otuz iki dedik. Yani seksen sekiz T L bir paketin miktarı diyoruz. Devam edelim. on sekiz deste yumurta beşerli paketleniyor. Desteler kaç taneydi? Bir deste on taneden oluşuyordu. O zaman toplamda kaç yumurtam var bir bakalım. on sekiz çarpı ondan yüz seksen yumurtam var. Beşerli paketliyormuş. Ne yapacağım? yüz sekseni beşe böleceğim. on sekizin içinde beş kaç kere vardır? üç kere beş on beş derim. Kaldı üç. sıfırı indirdim. otuzun içinde beş altı kere var. altı kere beş otuz kaldı sıfır sıfır otuz altı paket oluştu çocuklar. Bir paketi yüz yirmi dört T L'ye satılıyorsa tüm yumurtalardan kaç lira para kazanılır diyor. Ne yapacağız? yüz yirmi dört ile otuz altıyı paşa paşa oturup çarpacağız. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. iki kere altı on iki. iki daha on dört, elde var bir. bir kere altı altı, bir daha yedi. üç kere dört on iki, elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi. bir kere üç üç dedik. Toplamamızı da yaptık. on dört dört T L para kazanmış oluyor. Son üç sorudayız. dört kilogram vişneden reçel yapmak için beş kilogram şeker kullanılıyor. Yaptığımız reçel için kırk beş kilo şeker kullandığımıza göre bu reçel için kaç kilogram vişne kullanmış olduk? Şimdi her dört kilo vişne için beş kilo şeker kullanmış, kırk beş kilo şeker kullanmış. O zaman şu şekerler birbirinin kaç katı? Ne yapacağız? kırk beşi beşe böleceğiz. dokuz kere beş kırk beş, yani dokuz sefer diyelim. dokuz sefer vişne reçeli kaynatmışsınız gibi düşünün. O zaman dokuz seferde dört kilogramlık vişneden kullanacağım. Yani dokuz çarpı dörtten otuz altı kilo vişne kullanacağız diyoruz. Devam ediyorum. Bir otomobil saatte doksan kilogram yol gidiyor. Bu otomobilin dört saatte gittiği yolu bir kamyon dokuz saatte gittiğine göre kamyon bir saatte kaç kilogram, kaç kilometre yol gitmiştir dedi. Saatte doksan kilometre yol gidiyorsa ve dört saat gidiyorsa toplam yol ne kadar olur çocuklar? doksan çarpı dörtten üç yüz altmış kilometre yol gitti. Aynı yolu kamyon dokuz saatte gidiyormuş. O zaman ne yapacağız? üç yüz altmışı dokuz eşit parçaya ayıracağız. üçün içinde yok. otuz altının içinde dokuz dört kere var. Bu sıfırı da götürüp sonuna ekliyorsunuz çocuklar. Çünkü kalanımız sıfır oluyor ya. dokuz kere dört otuz altı. otuz altıdan otuz altı çıktı. sıfır oldu. O sıfır da sona gitmeye Hakimdir. kırk kilometre yol gider her saatte. Son sorumuza geldik. Bir zeytinyağı fabrikasında üretilen sekiz yüz kırk litre yağın yarısı beş, diğer yarısı iki litrelik bidonlara dolduruluyor. He, o zaman yarısı diyorsa sekiz yüz kırkı biz ikiye bir bölelim. Buradan dört yüz yirmi litresi beşer litrelik bidonlara, dört yüz yirmi litresi de ikişer litrelik bidonlara kullanılmış. O zaman dört yüz yirmiyi bir beşe böleceğim. Diğer yarısını da ikiye böleceğim. dördün içinde beş yok. kırk ikinin içinde beş, sekiz kere beş kırk yaptı. iki aşağı indi. sıfırı da getirdim. yirminin içinde beş de dört kere beş yirmi yaptı. yirmiden yirmi çıktı sıfır. Buradan seksen dört bidon yaptı. dört yüz yirmiyi de ikiye bölelim. Zaten her şey çıkıyor göz ucuyla bakınca bile. iki yüz, aynen iki yüz on tane bidon da buradan yaptı. Toplam bidon sayısını soruyor. iki yüz on oradan, seksen dört de beşer litrelikten geldi. Toplamamızı yapıyoruz. dört, dokuz, iki toplam bidon sayısı diyebiliriz. Kolay gelsin.